Dostlar merhaba. Bu bölümde DünyayıDeğiştirenler serisinin yeni bölümü, yeni konusu tekerleği konuşacağız. Tekerlek şüphesiz insanlık tarihinde çok önemli bir teknolojik gelişmedir. Belki ateşin kontrol altına alınması kadar önemlidir veya matbaanın icat edilmesi, internetin keşfi kadar önemli bir gelişmedir. Bugün kurmuş olduğumuz bu medeniyetin temellerinde tekerleğin çok önemli bir payı olduğunu yadsıyamayız. Hala işte tekerlek işte hem ulaşım araçlarında hem makinelerde kullanılmakta ve hayatımızı kolaylaştırmakta. Bu kadar önemli bir teknoloji bundan 6000 sene önce keşfedildiği düşünülüyor. Milattan önce 4000'lerde Sümerlere ait tabletlerde tekerlek figürlerine rastlanıyor. İlk olarak çömlekçilerin çömlek tezgahlarında döner platformlarda rastlıyoruz tekerleklere. Daha sonra ağaçları silindirik şeklinde keserek ve tam ortalarından bir dingil takarak tekerlek formuna dönüştürüldüğü görülüyor ve 3000, milattan önce 3500'lü yıllarda bunun kullanıldığı düşünülüyor. Hem tarım devrimine geçmiş insanlık işte bu tarlasında ürettiği gıdaları evine taşımakta veya ticaretin gelişmesiyle birlikte bu ürünlerin taşınmasında, ağır yüklerin taşınmasında tekerleğin çok ciddi bir rolü olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Aynı zamanda işte savaş araçlarının inşa edilmesinde çok önemli. Çünkü işte atlı savaş arabaları var. Belki Roma filmlerinden bilirsiniz. İşte platformlarda, büyük alanlarda bu araçları kullanarak savaşırlarmış. Dolayısıyla tekerlek tarımdan sanata, savaştan politikaya birçok noktada insanlık tarihine yön verdiğini söyleyebiliriz. Akabinde maden çağına geçilmesiyle birlikte önceleri işte ağaçtan yapılan, ağaç kütüklerden yapılan tekerleklerin etrafına demir halkalar takılmaya başlıyor daha sağlam olabilmesi için. Daha sonra demirin daha çok bulunması ve işlenmesiyle birlikte tamamen demir tekerleklere geçiliyor. Özellikle birinci sanayi devriminin ortaya atılmasında veya birinci sanayi devriminin gerçekleşmesinde tekerleğin çok önemli bir yeri var. Hem o makinelerin icat edilmesinde tekerlekler kullanılıyor, hem de sanayilerin, fabrikaların ürettiği ürünlerin farklı ülkelerde yaşayan insanlara ulaştırılmasında veya ham madde tedariğinde, taşımacılıkta tekerlek önemli bir rol üstleniyor.
19. yüzyıla geldiğimizde ise artık karşımıza kauçuk dediğimiz öncesinde organik bir madde olan ve sonrasında da endüstriyel olarak üretilen sentetik kauçuk karşımıza çıkıyor ve çok daha konforlu, çok daha dayanıklı tekerlekler icat ediliyor. İlk olarak işte kauçukla içinde hava olmayan tekerlekler icat ediliyor ve 1800'lerde İngiltere'de, Londra'da taksilerde bu tekerler kullanılıyor. Akabinde 1800'lerin sonlarına doğru, 1900'lere doğru da havalı tekerleğin patenti alınıyor ve ilk havalı tekerlek de bisikletlerde kullanılıyor. Bu da çok ilginç bir örnek. Sonrasında da işte pnömatik dediğimiz içinde hava olan tekerler yaygınlaşıyor. Özellikle kauçuğun endüstriyel olarak sentetik olarak üretilmesiyle birlikte tamamen tekerlek üretimi bu alana kayıyor ve artık çok daha seri, çok daha konforlu, çok daha hızlı gidebilen tekerlekler icat ediliyor. Belki araya şunu da eklemem gerekebilir. Milattan önce 200'lerde yaşayan Arşimet'te rulman dediğimiz, belki birçoğumuzun tornet olarak bildiği, tornet tekerlek olarak bildiğimiz rulmanın ilk nüvelerini keşfediyor, oluşturuyor, yaratıyor. Bunlar da özellikle tekerlerin dönmesini çok daha verimli hale getiriyor ve biz rulmanları hala yoğun bir şekilde kullanıyoruz birçok alanda ki rulman da yine insanlık tarihinde bence önemli bir icat olarak karşımıza çıkıyor. Ve tekerlek günümüze kadar geliyor. Hala hayatımızın içerisinde, işte arabalarımızda, trenlerimizde, uçaklarımızda, evimizdeki çamaşır makinemizin içinde veya bulaşık makinemizin içinde, hayatımızın her alanında tekerleğin bize katmış olduğu katma değeri fazlasıyla kullanıyoruz ve bu katma değer de bugünkü medeniyetimizin oluşmasında büyük bir katkı sağladı. Görüşmek üzere.